Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Altınay Savunma, Aselsan, Reeder Teknoloji ve Odine Solution hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 46 puanlık bir yükseliş performansı gösterdi. 9672 puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Borsa İstanbul'da şöyle baktığımızda grafiğimize neresiydi? 9579 destek noktamız, buradan destek arayacağız arkadaşlar demiştik. Geldi iki kez orayı iğneleyip destek bulup yukarı yönlü tepki bulmayı başardık. Burası bizim için niye destek noktası önemliydi? Şuradaki yatay pozisyonumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Üst noktasından, tepe noktasından destek bulacağız. Eğer bulamazsak dip noktasını, bu kanalın dibinden destek arayacağız demiştik. Yukarıdaki kontrolü kaybettikten sonra aşağıdan dipten destek bulmayı başarıp bir miktar yukarı yönlü tepki bulmayı başardık arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 9709. Burayı yukarı kırmaya çalışacağız yarın. Bir de Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklaması var. 150 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor arkadaşlar. Buna neredeyse kesin gözüyle baktığı üzere yarın pozitif olma ihtimali var. Borsa İstanbul'un bunu erken fiyatlamasını bekleyeceğiz yani. Buna nazaran arkadaşlar yukarı yönlü güçlü bir tepki bulmasını bekleyeceğiz. Öncelikle hedefimiz 9709 puan. Fakat yukarıda 9850 asıl hedef noktamız yukarıdaki 9850 olacak. Yani yarın yukarı yönlü bir miktar daha tepki almaya çalışacağız Borsa İstanbul'da canlarım ciğerlerim. Evet, kağıtlarımıza geçelim. Altınay Savunma %1.91 oranında bir geri çekilmesi yaptı. Diğeriyle baktığımızda Aselsan'da bugün pozitif gitti %0.83. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda ben bunları kıyaslıyordum. Arasındaki fiyat farkı kapanacak gibi görülüyor arkadaşlar demiştim. Aselsan Savunma 57 lira civarındayken bu kağıt buralardan alınır bence demiştim. Ve Altınay Savunmayla alakalı da ne söylemiştik? 110 liralara falan çıkmıştı Altınay Savunma'da. Bu iki kağıdın arasındaki fiyat farkı kapanacak gibi görülüyor arkadaşlar. Aselsan'ın yukarı yönlü yapmış olduğu performans daha iyi gibi görülüyor demiştik ki aradaki fiyat farkını görüyorsunuz. Altınay Savunma 84 lira 65 kuruşlara kadar geri çekilirken Aselsan 57 liradan 72 lira 65 kuruşa kadar yükseldi arkadaşlar. Arasında çok fazla bir fiyat farkı kalmadı. İkisi de savunma sanayiye hizmet götüren şirketler. İkisi de iyi performans gösterebilir ama dediğim gibi Aselsan BIST 30'un demirbaş lokomotif hisselerinden biri olduğu üzere birazcık daha sanki iyi performans gösteriyor gibi son günlerde zirvesini de tazeledikçe tazeliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle Altınay Savunmaya bir göz atalım. 84 lira 65 kuruştan kapanışa gitti arkadaşlar. Şurada hedef noktamız bizim için tehlike noktamız neydi? 84 lira. 84 liraya aşağı kırarsa Tehlikeli olabilir bizim için demiştik. Yukarıda yatay bir performansımız vardı arkadaşlar. Bu performansı sürdürüyordu. Aşağıda 86.50 dip yaptığı nokta var ya, buraya inip de buraya aşağı kırarsa 84 lira bizim için tehlike noktası. Buraya aşağı kırdığında daha da aşağıları görebiliriz arkadaşlar demiştik. 84 lira 15 kuruşa doğru geldik. Buradan arkadaşlar destek arama çabası göstereceğiz. Şuradaki görüyorsunuz yatay performansımızı görüyorsunuz. Buradaki yatay performansın dip noktasından destek bulup tekrar yeniden bir üst banttaki yatay hareketle dönme çabası göstereceğiz. Piyasalar yarın ve akabinde öbür gün birazcık yeşillenme olabilir Borsa İstanbul'da Merkez Bankası faiz kararı için arkadaşlar. Buna nazaran 84.15'ten destek bulup yeniden 86 lira 50 kuruşun üstüne çıkma mücadelesi göstereceğiz. Altınay savunmada hedef noktamız 86.50 arkadaşlar. 84.15'ten destek arayacağız yarın. Diğer kağıdımız Aselsan %0.83 oranında bir yükseliş performansı yaptı. 72 lira 65 kuruşla kapanışa gitti. Hala zirvesine çok yakın arkadaşlar ve yeni zirve yapma mücadelesi veriyor diyebiliriz Aselsan için. Şurada baktığımızda arkadaşlar 71 lira 60 kuruş eski zirvesini yukarı attıktan sonra yatay bir hareketlilik aldı. Şurada görüldüğü üzere hemen 71.60'ın üstünde arkadaşlar yatay performans gösteriyor. Şimdilik zirvesine çok yakın arkadaşlar. 73 lirayı yukarı kırma mücadelesi göstereceğiz yarın Aselsan'daki yeni zirve yapmak üzere arkadaşlar. Şöyle şurada 73 lira 5 kuruşta arkadaşlar dirençle karşılaşıyor. Yarın 73 lira 5 kuruşu yukarıya atabilirsek tekrar yeniden yeni bir zirveyle göz göze geleceğiz canlarım ciğerlerim. Evet. Aselsan savunma sanayi şirketleri içerisinde biliyorsunuz BIST 30'da lokomotif olarak görülüyor. Lokomotif şirketler, güçlü şirketlerden bir tanesi olarak görülüyor ki küresel piyasalarda da arkadaşlar savaş ortamı gerginliği olduğu üzere hükümet savunma sanayi şirketlerine de destek oluyor açıkçası. Savunma sanayi şirketleri son zamanlarda birazcık ön plana çıktı diyebiliriz. Buna nazaran yeni zirve yapacaktır diye düşünüyorum. Yani hedef noktamız 73 lira 5 kuruşu yukarı atıp yeni zirve yapmak olacak. Reeder Teknoloji %0.56 oranında bir geri çekilme yaptı. 14 lira 16 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Bugün bir ufacık bir param vardı. Ona da arkadaşlar Reeder Teknoloji aldım. Yani mevcut lotuma 24 tane daha ekledim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Aldığım fiyatta 14 lira 11 kuruş. 14.11'den aldım. 14.16'ya bir miktar yukarı hareketlilik buldu aldıktan sonra. Niye buradan aldığımı sorarsanız da 14 lira 5 kuruşa yaklaşırsa alırım diye daha önceki canlı yayında da söylemiştim arkadaşlar. 14 lira 05 kuruş En dip noktası yapmış olduğu en dip nokta demiştim. En dip noktaya bir kez daha yaklaşırsa bir miktar daha ekleyebilirim arkadaşlar dedim ki elimdeki son parayı da buraya attım, öyle söyleyeyim. 14 lira 05 kuruşu görüyorsunuz. Bir kez daha test etti arkadaşlar. Geldi en dip noktasına yine iğneyi vurup bir miktar yukarı destek bulmayı başardı. Yukarıda 14 lira 50 kuruş. Hedef noktamız yarın ve öbürsü gün Merkez Bankası'nın faiz indirimini fiyatlarsa arkadaşlar hedef noktamız yarın ve akabinde eğer çıkamazsak öbür günde 14 lira 50 kuruşun üzerine çıkma çabası göstereceğiz Reeder Teknoloji'de arkadaşlar. Reeder Teknoloji ekleme yaparak umutlum var olduğu üzere ekleme yaptım arkadaşlar. Şirketin performansına baktığımızda bilançosunda zarar açıkladı ama en nihayetinde kap haberlerine baktığımızda da 208 tane dükkanına 50 tane daha dükkan ekleyip 258'e çıkarıyor. İşte 600 küsür işçi personel sayısını 800 küsüre çıkarıyor falan. Şirket aynı zamanda büyümeye gitme mücadelesi var. Bizi silkeledi. Kendi yatırımcısını silkeledi ama en azından bakıldığında şirketin büyüme çabası da görülüyor yani baktığımızda arkadaşlar. Buna nazaran ilerleyen dönemlerde ortak satışıyla bizi buraya dökmüşlerdi hatırlarsanız. Bu ortak satışın sonrasında tekrar yeniden ufak ufak toparlama sürecine girecektir diye düşünüyorum. Buna nazaran buradan ben birazcık daha alım yaptım arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. Hedef noktamız 14 lira 50 kuruş. 14 lira 50 kuruşa yükselmeye çalışacağız. Odine Solution %1.44 oranında bir yükseliş performansı yaptı. Zirve noktasını arkadaşlar tazeledi ve tekrar yeniden satış geldi. Aşağı doğru bir miktar geri çekildi. 126 lira 9 kuruşta kapanışa gitti Odine Solution. Daha öncesinden söylemiştim, ben bu kağıt 110 lirayı görürse kar satışı yaparım ben olsam demiştim arkadaşlar. 110 liranın üzerine 126 liraya geldi. Herhalde bir %20'lik daha satış yapardım diye düşünüyorum bu seviyelerden. Baktığımızda arkadaşlar aşağıda bir tane boşluk alanımız var. 100 lira. Tam 100 liraya doğru yeniden hareket alma ihtimali var. Şu boşluğu almak için işlem hacmi yoğunluğunu kaybederse 100 liraya doğru sarkma ihtimali var kağıdımızın. Şimdilik arkadaşlar tepe noktasındaki şuradaki tepe noktasını diyeyim arkadaşlar. Yani bulunduğu yer şurayı görüyorsunuz tam arkadaşlar. Diğer iğnelediği noktalar. Daha önce birkaç kez burayı iğnelemiş ve bugün kapattığı yer de burası arkadaşlar. Tam açılışla birlikte burayı yukarı kırabilirsek eğer yeni bir zirve yapacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi her halükarda işlem yoğunluğunu kaybettiğinde 100 liraları tekrar yeniden görme ihtimali var kağıdımızın. Yine de yeni bir zirve yapma çabası göstereceğiz. Merkez Bankası'nın faiz indirim coşkusuyla birlikte bir miktar daha yukarı tepki bulup yeni bir zirve hareketi görme çabası içerisinde olacağız yarın arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim.
Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.